Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Biz Ehli Kur'an olarak yola çıktığımızdan beri hani bir arkadaşımızın tabiriyle eski mahalledeki arkadaşları Kur'an'a davet etme çabamızda ne yazık ki bu tevhide, kendini tevhide nispet edenlerin özellikle reddedilmesi gereken tağutları sadece belirli sınırlı tağutlarla anlayıp dinsel tağutlarla özellikle yakın ilişkide olan bu arkadaşlara birçok çağrıda bulunduk. Şimdi yine bir çağrıyı yine Allah'ın kitabından yapmak istiyorum onlara. İnşallah çağrımıza kulak verirler ve bu kitabın tekrardan neşet bulması ve insanlar tarafından yönelilmesini sağlamak için gayret çabalarını bu yönde sarf ederler diyelim. Ali İmran Suresinin altmış dördüncü ayet-i kerimesini ben ele almak istiyorum. Ayet-i kerime Kul de ki ya ehlel kitap, ey ehli kitap. Şimdi kendisini kitaba nispet eden, yaşadığımız coğrafyada kendisini Müslüman kabul edip Kur'an'ı kitabı olduğunu söyleyen bir sürü insan var. Bunlar arasında kendini tevhide nispet edenler de var. Hatta kendini tevhide nispet edenler içerisinde Ehli Kur'an'a yakın olanlar da var ama ne yazık ki Ehli Kur'an'ın mücadele yöntemini ve ilkesel duruşunu sergileyemeyen insanlar da var. Onların hepsine hitap ediyoruz. Siz ehli kitapsınız. Belki bu sizin zorunuza gidebilir. Belki e, dersiniz ki Kur'an'daki ehli kitap biz değiliz diyebilirsiniz. Çünkü ehli kitap hep olumsuz nitelendiriliyor. Ama o ayetleri bir içsel kendinize okuyun. Acaba bana hitap ediyor mu diye tekrardan tefekkür edin. Biz de diyoruz ki ey ehli kitap, ey eski mahallenin dostları, Teala ila kelimetin sevain beynena ve beynekum. Sizinle bizim aramızda gelin şu ortak kelimeye, şu ortak ilkeye gelin.
Ella na'bude illallah. Allah'tan başkasına boyun eğip itaat etmeyeceğiz. Yalnız ona boyun eğip itaat edeceğiz. O bizim hayatımız için neyin iyi, neyin güzel, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu o belirler. Çünkü o ol der, her şey olur. Onun ol dediği her zaman iyi ve güzel olandır. Kötü olanın da ne olduğunu bize bildirecek olan odur. وَلَا نُشْرِكْ بِهِ شَيْئًا. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ona hiçbir şekilde başka ilahlar edinmeyin. Ona bir şeyi ortak koşmak, ona ait olan özellikleri vermektir. Bakın, kendini tevhide nispet edenler tağutların hükmetme yetkisiyle Allah'a ortak koştuklarını söylerken, tağuta kulluk eden birçok cenabı, birçok grubu, birçok topluluğu küfürle itham ederken, aslında kendileri de farkında olmadan birçok şekilde bunun içine düşebilmektedirler. Bu çağrıya kulak vermemiz gerekir. Biz Allah'a ortak koşuyor muyuz? Evet, özellikle ehli sünnet, selefisi, ehli hadisi, ehli tasavvufçusu ne yazık ki Muhammed Aleyhisselam'ı Allah'a ortak koşmuşlardır ve bunun farkında değillerdir. Allah'ın kitabında bir sürü tahrifler yaparak o hevasından konuşmaz ayetini kalkıp her sözünü vahiy anlar hale geldiler. İşte kendini de tevhide nispet edenler de ne yazık ki Nebi Muhammed'in helal ve haram belirleyebileceğini, hadislerin vahiy olabileceğini söyleyenler, vahiy olduğunu söyleyenler ve Kur'an hadisler olmadan anlaşılmaz diyenler Allah'a ortak koşmaktadırlar. Allah'a eksiklik isnat etmektedirler. Subhanallahi amma yüşrikun. Allah ortak koştuklarınızdan münezzehtir. Allah bir kitap gönderiyor ve o kitabı açıkladığını söylüyor ve o kitabı tilavet ettiğini söylüyor ve o kitaptan hesaba çekileceğinizi söylüyor ve o kitap kelimeleri değiştirilmeyen ilahi kelam, vahyedilen kelam olduğunu söylüyor. Ama bununla yetinmiyor. Muhammed Aleyhisselam'ın söylediği iddia edilen sözleri ilahi kelama eş, yakın ve kaynak olarak görebilmekteyiz. Bu Allah'a ortak koşmaktır.
وَلَا يَتَّخِذْ بَعْدُنَا بَعْدًا أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Allah'ın dunundan, Allah'a yakın olduğunu düşündüğünüz kişileri Rabler edinmeyin bazınız bazılarıyla birlikte. Yani sizler ehli sünnet, ehli selefi, ehli hadis neyseniz, kendinizi ne görüyorsanız, eğer siz bunların içerisinde kendinizi görüyorsanız ki bilin ki siz din adamlarını Rab edinmişsiniz. Siz İmam-ı Şafii'yi Rab edinmişsiniz, İmam Malik'i, İmam-ı Hanbel'i Rab edinmişsiniz. Siz İmam-ı Rabbani'yi, İmam Abdülkadir Geylani'yi, İmam-ı Gazali'yi Rab edinmişsiniz. Çünkü siz onların dediklerini din kabul etmişsiniz. Onların ortaya koyduklarını hakikatin gerçeği kabul etmişsiniz. İşte bu Rab edinmek değil midir? Tevbe otuz birden bilmiyor musunuz ey kendini tevhide nispet edenler? Ne diyordu? Onlar helal ve haram belirlemeyin kullukla eşdeğer olduğunu, helal ve haram belirleyen din adamlarına tabi olmanın da aynı anlama geleceğini düşünmüyor musunuz? Fe in tevellev. <clears throat> Evet, bu çağrımızdan yüz çevirirseniz, Kur'an'ın çağrısından yüz çevirirseniz, bilin ki eşhedü şahidiz ve inne bi enne müslimin. Biz ona teslim olduk. Allah'ın kitabına teslim olduk. Biz ehli Kur'an olarak şahit olun. Biz Allah'ın kitabından başka bir kitaba tabi değiliz. Ondan başkasında ona eş ortak koş, ona, ona asla eş ve ortak koşmuyoruz. O ne derse kitabında ona tabiiz. Gelin siz de Allah'ın kitabına teslim olun. Kurtuluş ancak ve ancak Allah'ın kitabına teslim olmakla mümkündür.